Merhaba arkadaşlar, Pınarın Tığ Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu tatlı modelin yapımını anlatacağım. Kanalıma abone olup zili aktif olarak tıklarsanız yükleyeceğim tüm videolardan anında bildirim alacaksınız arkadaşlar. Modelimin yapımına geçiyorum. Milimin üzerine ipimi aldım. Dibindeki zincirli yuvama batıp çıktım. Tekrar milimi ipimden 3 kez çıkarıyorum. Ve 4 zincir çekiyorum. Yapmış olduğum trabzanın içine bir sık iğne yapıyorum. Ve bir zincir çekiyorum. Tekrar milimin üzerine ipimi aldım. Dibindeki zincirli yuvama batıp çıktım. Milimi ipimden toplam 3 kez çıkarıyorum. Tekrar 4 zincir çektim. Trabzanımın içine bir sık iğne yaptım. Ve arasına bir zincir çektim. Tekrar dibindeki zincirli yuvaya batıp çıktım. Milimi ipimden 3 kez çıkarıyorum. Ve zincirle devam ediyorum. Toplam 14 zincir çektim. Tersini çeviriyorum. Ve şu orta kısmındaki zincirimin üzerine bir sık iğne yapıyorum. Tekrar 2 zincir çekip ön kısmını çevirdim. Milimin üzerine ipimi bir kez doladım. Yuvama batıp çıktım. İpimi milimden 2 kez çıkarıyorum. Tekrar milimin üzerine ipimi 2 kez aldım. Zincirli yuvama batıp çıktım. Milimi ipimden 3 kez çıkarıyorum. Milimin üzerine 3 kez ipimi doladım. Zincirli yuvama batıp çıktım. Milimi ipimden 4 kez çıkarıyorum. Tekrar 3 kez doladım. Yuvama batıp çıktım. 4 kez milimi ipimden çıkardım. Ve ipimi milimin üzerine 4 kez doladım. Zincirli yuvama batıp çıktım. Milimi ipimden toplam 5 kez çıkarıyorum.
3 zincir çekiyorum ve son yaptığım trabzana sık iğne ile devam ediyorum. İçi dolana dek sık iğne işlemiyle devam ediyorum arkadaşlar. Trabzanımın içi doldu ve zincirli yuvama sık iğne yaparak yaprağımı tamamladım. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Milimin üzerine ipimi 4 kez doladım. Zincirli yuvama batıp çıktım. Milimi ipimden toplam 5 kez çıkarıyorum. 5 zincir çekiyorum arkadaşlar. Ve trabzanıma bir sık iğne yaptım. İçi dolana dek sık iğne işlemiyle devam ediyorum. Trabzanımın içini doldurdum sık iğne ile. Tekrar zincirli yuvama bir sık iğne yaparak orta kısmındaki yaprağımı da tamamladım arkadaşlar. Dibine aynı şekilde bir yaprak daha yapıyorum. 2 zincir çektim. Bir trabzan yapıyorum. Tekrar ipimi iki kez doladım. Zincirli yuvama batıp çıktım. Milimi 3 kez çıkardım. Tekrar iki kez doladım. 3 kez doladım. Zincirli yuvama batıp çıktım. Milimi ipimden 4 kez çıkarıyorum. Tekrar 3 kez sardım. Yuvama batıp çıktım. Milimi ipimden 4 kez çıkarıyorum. Ve sonuncu trabzanımı yapıyorum. 4 kez ipimi milime doladım. Zincirli yuvama batıp çıktım. Milimi ipimden toplam 5 kez çıkardım. 3 zincir çekiyorum. Ve trabzanımın içi dolana dek sık iğne işlemiyle devam ediyorum.
Bir zincir çekiyorum. Tekrar yapmış olduğum trabzanın içine bir sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Milimin üzerine ipimi aldım. Dibindeki zincirli yuvaya batıp çıktım. Milimi ipimden 3 kez çıkarıyorum. 4 zincir çekiyorum. Ve yapmış olduğum trabzana bir sık iğne yapıyorum. Arasına bir zincir yaptım. Tekrar milimin üzerine ipimi aldım. Dibindeki zincirli yuvaya batıp çıkıyorum. Milimi ipimden toplam 3 kez çıkarıyorum. Tekrar 4 zincir ve bir sık iğne. Arasına bir zincir çektim. Milimin üzerine ipimi aldım. Dibindeki yuvaya batıp çıktım. Ve milimi ipimden çıkarıyorum. Yeşil kısmı bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Fazla ipimi yakıyorum. Alt kısmındaki yeşili bu şekilde oldu arkadaşlar. Üstündeki fıstığa geçiş yapıyorum. Sarı ipimi aldım. Zincirli yuvama bir sık iğne yaparak başlıyorum arkadaşlar. 9 zincir çekiyorum. Ve ipimi uzatarak parmağımı milimin üzerinde tutuyorum arkadaşlar. Milimi zincirimin alt kısmından geçirdim. İpimi aldım. Tekrar milimi içinden geçiriyorum. Ve ipimi uzatıyorum. Aynı şekilde tekrar ipimi aldım ve milimi içinden geçirdim. Tekrar aynı işlemi uyguluyorum. Bu şekilde. Toplam 14 kez aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar.
14 kez aynı işlemi uyguladım arkadaşlar ve ipimi milimin üzerine alarak içinden geçirdim. Tekrar zincirli yuvama bir sık iğne yaparak fıstığımı tamamlıyorum. Bir zincir çekerek fazla ipimi yakıyorum. Orta kısmındaki fıstığım bitti arkadaşlar. Üst kısmındaki yapraklara geçiş yapıyorum. Yeşil ipimi aldım. Tersini çevirdim. Fıstığımın dibindeki zincirli yuvaya bir sık iğne yaparak başlıyorum. 14 zincir çektim arkadaşlar. Tekrar aynı zincirli yuvaya diğer dibinden bir sık iğne yaparak devam ediyorum. Fıstığımın arkasına bir zincirli yuva oluşturdum. Tekrar iki zincir çektim ve ön kısmını çevirdim. Bir zincir daha yaptım. Milimin üzerine ipimi iki kez doladım. Zincirli yuvama batıp çıktım. Tekrar milimi ipimden toplam 4 kez çıkarıyorum. İlk trabzanımı yaptım arkadaşlar. Tekrar milimin üzerine iki kez doladım ipimi. Yuvama batıp çıktım. Milimi ipimden toplam 4 kez çıkarıyorum. Aynı işlemle devam ediyorum. Toplam 5 trabzan yapacağım arkadaşlar. 5 trabzan yaptım. Tekrar 4 zincir çektim ve zincirli yuvama bir sık iğne yapıyorum.
İlk yaprağımı bitirdim arkadaşlar. 3 zincir çekiyorum. Tekrar milimin üzerine ipimi 2 kez doladım. Zincirli yuvama batıp çıktım. Ve milimi ipimden toplam 4 kez çıkarıyorum. Aynı işlemle devam ediyorum. 5 trabzan olana dek. 5 trabzan oldu. Tekrar 4 zincir çekerek zincirli yuvama bir sık iğne yaptım. İkinci yaprağımı da tamamladım arkadaşlar. Tekrar 3 zincir çektim ve trabzanla devam ediyorum. Dibine aynı şekilde 3 yaprak daha yapıp geliyorum arkadaşlar. Fıstığımın arkasına toplam 5 yaprak yaptım arkadaşlar. Ve bir zincir çekerek fazla ipimi yakıyorum. Modelim bitti arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur sizlere. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. İstek modellerinizi bana Pınarın Tığ Oyaları Instagram sayfamdan DM yoluyla iletebilirsiniz. Deneyecek arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.